Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün amatör denizcilik belgesi için sınava geldik. Bunu amatör denizcilik belgesi için sınava geldik. Aynı gün içerisinde kısa mesafe telsiz kontrol sınavı da bugün yapılıyor. Bununla ilgili amatör denizcilik belgesi nasıl alınıyor? Kısa mesafe telsiz kontrol sınavı nasıl oluyor? Bununla ilgili ben sizlerle detaylı bunları aktaracağım. Önce ilk aşamada amatör denizcilik belgesinin sınavına E-Devlet üzerinden başvuru yapıyorsunuz. Ondan sonra E-Devlet üzerinden size mesaj geliyor. Bu mesajda sınav tarihi ve günüyle ilgili nerede gireceğinize dair bir tüm detayları paylaşıyorlar. Onun haricinde işte biz bunu ben Hereke Lisesi'nde sınava girdim amatör denizcilik belgesinde. Öncesinde bir 45 dakikalık bir eğitim semineri var. Buna katılıyorsunuz. Bunun neticesinde size bu anlattıkları konuyla ilgili bir sınav yapıyorlar. Bu sınavda 2 saatlik bir sınav süresi sürüyor. Bu sınavı kazandıktan sonra kazanırsanız E-Devlet üzerinden size kazanıza dair bilgi paylaşımı yapıyorlar ve bununla ilgili sizlere ehliyet, mavi bir tane ehliyet gönderiyorlar. Yani amatör denizci belgesi kazandığına dair bir belge sizlere gönderiyorlar. Bunu aldıktan sonraki aşamada yat kaptanlığı hemen olamıyorsunuz. Şöyle yat kaptanlığı olmanız için kısa mesafe telsiz kontrol sınavına da girmeniz lazım. Ben bu belgeyi önce amatör denizcilik belgesini aldım. Onun akabinde kısa mesafe telsiz kontrol sınavı için E-Devlet üzerinden gene bir başvurumu yaptım. Bunun neticesinde gene size bir mail yoluyla sınava gireceğiniz yerle ilgili bir mesaj geliyor. Bu mesajın sonrasında hangi bölgede bana şu anda şu anda ben Yarımca'dayım. Yarımca Kültür Merkezi'ne verdiler. Bu pandemiden dolayı da Kültür Merkezi'nin daha önce düğün salonuydu burası. Yani bayağı bir geniş odaları. Şimdi saat 3.30 gibi bizi sınava alacaklar. Onun öncesinde de bayağı içeride bir sınav başvurusu var. Amatör denizcilik belgesi sınavına gelenler de oldu. Bunu Bununla ilgili zaten E-Devlet üzerinden tüm başvurularınızı oradan halledebilirsiniz. Bu sınavı kazandıktan sonraki aşamada da kısa mesafeyi alırsanız yat kaptanlığı belgeniz oluyor. Yani 14 metreye kadar yat kaptanlığı belgeniz olmuş oluyor. Ama bu belgeleri almakla hiç bitmiyor. Yani ehliyette olduğu gibi bu belgeleri aldıktan sonraki aşamada yani sonuçta bu ehliyetler sizin tekne ve yat sürmenize süremezsiniz. Bununla ilgili de ben kendim onun planlarını yaptım şimdi. Bununla ilgili nasıl bir süreç olacağını, yani bu belgeyi de kazanırsak, bu sınavı şu anda gireceğim, sınavı kazanırsam bu belgeyi de aldıktan sonraki aşamada çevremde yat kaptanlığı yapan kişilerden yani biraz bununla ilgili biraz eğitim almanızda fayda olacağını düşünüyorum. Aldığınızda ondan sonra 14 metreye kadar tekne kullanabilirsiniz rahatlıkla. Yani yanaştırma, ondan sonra tekneyi kıyıdan uzaklaştırma, açık alanda seyir yapma gibi faaliyetleri de yürütebilirsiniz. Bu şekilde yani ben aldım. Sizlerin de almanızı tavsiye ederim. Sonuçta bu işten denizi seviyorsanız, ben denizi seviyorum. Dalgıçlık zaten var. Biliyorsunuz, görmüşsünüz zaten kanalımda tüm dalış videoları, bunları ben paylaşıyorum. Bu belgeleri ben aldım. Sizlerin de almanızı tavsiye ederim. Deniz tutkusu herkesin amatör denizcilik belgesi ve kısa mesafe telsiz kontrol belgelerini alıp bu işe başlamalarını tavsiye ederim. Seviyorsanız dediğim gibi, yani sonuçta denizi seven birisiyseniz bu belgelerin almanızda yararlı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta sahil güvenlik durdurduğu zaman bu belgeler gösteriyorsunuz ve sıkıntı yaşamayacağını düşünüyorum. Benim anlatacaklarım bunlar. Bu süreci detaylı anlattım. İşte kısa mesafe telsiz kontrol sınavında öncesinde gene bir 45 dakikalık bir eğitim yapacaklar. Az önce hocalarla konuştuk. Onun akabinde 2 saatlik gene bir kısa mesafe telsiz kontrol sınavı var. Onu da aldıktan sonra, sınavı kazandıktan sonra harç bedeli yatıracağız. Harç bedeli şu anda tam rakamını paylaşmadı. Ama E-Devlet üzerinden kartımız çıkmadan önce kart bedeli şu kadar diye bize paylaşım yapıp ondan sonra bizim kart bedeli yatırdıktan sonra da amatör denizcilik belgesinin olduğu gibi ehliyetimiz, yani kartımız bir şekilde elimize ulaşacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlemeye devam edin. Şimdiden herkese iyi günler. Görüşmek dileğiyle.